Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pikniğe gideceğiz. Benimle pikniğe gelmeye ne dersiniz? Hadi bakalım hep birlikte piknik zamanı. Kızlar, bana yardım eder misiniz? Geliyoruz. Bekliyorum. Bu eşyaları kim buraya attı ya? Şuranın haline bakar mısınız? Kesin Asya yapmıştır. Neyse, buraları toplayalım. Sonra pikniğe gideceğiz. Evet, şimdi bunları alalım. Bu tavanın ne işi var burada? Aa, şuraya bakar mısınız? Hepsini buraya koymuşlar. Şimdi bu arabamızı, karavanımızı güzelce düzenleyelim. Eşyalarımızı koyalım. Evet kızlar, siz de gelin. Şurada oturun bakalım. Aa, düştü. Sen de gel bakalım, burada dur. Evet, şimdi piknik eşyalarımız neredeydi bizim? Onları çıkartalım kutunun içinden. Acaba ne götürsek? Şöyle tepsimiz var. Bunu götürelim pikniğe. Evet. Bunları da götürelim. Tabaklarımızı götürelim. Şöyle. Bir tane daha tabak. 3 tane tabak yeterli bence. Şimdi ne eksik? Kaşıklarımız, bardaklarımız. Onları da alalım. Şöyle. Bir tane de pasta alalım. Pastayı çok seviyorum. Şunu da şuraya koyalım. Bunları hepsini arabanın içine koyacağız. Daha sonra pikniğe gidiyoruz. Evet, bakalım kartondan neler çıkacak arkadaşlar. Aa, çok güzel bir pasta buldum. Şöyle. Bunu da buraya koyalım.
Şöyle. Evet. Sosumuzu da almayı unutmayalım, değil mi? Şöyle çilekli sosumuz pastanın üstüne dökeriz. Evet, şimdi bunları hepsini karavanımızın içine koyalım kızlar. Şöyle sosumuzu da şuraya koyalım. Pastalarımız kakaolu ve çilekli. 3 tane tabak. Bir de çatal ama 2 tane çatal daha gerekiyor. Onları da alalım hemen. Hemen bakalım nerede acaba? Evet, çatal, kaşık. Bıçaklarımızı da koyduk. Bardaklarımızı da koyduk. Şimdi karavanımızı kapatıyoruz. Gelin bakalım buraya. Ön tarafa sığarız bence ya. Evet, kapatalım şimdi. Şunu da kapatalım. Evet, şöyle bunu da kapatalım. Ön tarafa binelim şimdi. Bir dakika, şu takılı kalmış. Şuradan binelim. Kızlar siz de yanıma gelin. Evet, ben de geldim. Evet, bir tane daha. Sığar bence. 3 kişi. Evet. Böyle güzel oldu. Birazcık şöyle yapalım. Şöyle direksiyonu tutalım. Evet, hadi gidiyoruz. Hadi sür bakalım arabayı. Hadi. Hadi gidiyoruz. Evet, geldik pikniğimize. Hadi gelin bakalım. Eşyalarımızı da çıkartalım kızlar hemen. Gel bakalım sen de. Şuraya oturun. Hemen kapımızı açıyoruz. Şöyle. Evet. Pastalarımız, tabaklarımız, bunları hepsini şimdi yiyeceğiz afiyetle. Çok güzel görünüyor ya. Bakar mısınız? Çilekli, kakaolu sosumuz da var. Oh, şimdi bunu kapatalım.
Kapıyı kapatalım. Pikniğimize başlayalım. Şöyle 3 kişiye pastalarını koyalım. Bir tane sana, bir tane sana. Şöyle koyduk mu? Olur bence. Bir tane de sana. Bardaklarımız da var. Evet, sana çilekli veriyorum. Çilekli istemiştin. Sana da turta. Sana da kek. Sos istiyor musunuz? Dökeyim hemen şöyle. Sana da biraz. Birazcık da sana. Evet, çatallarınızı da alın bakalım. Sen de al bakalım çatalını. Ay düştü. Evet. Şimdi afiyetle yiyebilirsiniz kızlar. Al bakalım sana. Sen de ister misin? Evet isterim. Al bakalım sana da. Sen de al bakalım. Evet. Aa, kakaolu pastamız da varmış burada. Bunu da alabilirsiniz. Bundan da yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Şunları da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi afiyetle yiyebilirsiniz kızlar.
Baba, kızlar, bu böcek değil mi? Hayır. Hayır. Böcekler bastı burayı. Çabuk çabuk arabaya binin çabuk. Çabuk. Şuna bakar mısınız? Hayır. Hadi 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 çabuk. Ay, böcek burada.